Efendim iyi günler, iyi haftalar, güzel haftalar olsun. Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Haftamız hepimizin güzel geçsin. Yoğun bir haftaya giriyoruz. Şimdi kağıt üstünde Cuma günü tercihler bitecek. Ayın 3'ünde bitecek gibi gözüküyor. Biraz sonra onu konuşacağız. Bitecek mi, bitmeyecek mi? Değerli konuğumuz Nişantaşı Üniversitemizin Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Değerli Hocam Levent Uysal bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Geçtiğimiz hafta bas bas bağırdık. Cuma günü hem söyledik hem de gazetede yazdım ben. Sayın Cumhurbaşkanımız YÖK Başkanı'nı ve ÖSYM Başkanı'nı davet edecekti. Cuma günkü gazetede başlık olarak da var bu. Ve bugün davet ediyor kendilerini. Bu şeyler boş kalacak kontenjanlar görüşülecek. Ve eminim ki yani aklın yolu bu. Yani düzgün düşündüğümüzde bu sonuca varıyoruz. Taban puanının 165'e düşmesi lazım. Yani bu kesinlikle bir, bir daha iki. Bu kadar biz boş kontenjan kaldıracak bir ülke değiliz. Kontenjan olmasa anlayacağım. Kontenjan var. Burada çocuklar da var. Ortada da başka bir şey var. Yani engel var. Engelleyenler var. Niye engelleniyor onu da anlamış değilim. Dolayısıyla açın bunu. 165'e insin bu. Tercihler de büyük ihtimalle ayın 10'una kadar uzar. Yani bu benim şahsi fikrim. Tabii ki bu bir temenni olarak bunu algılayın. Ama aklı selim düşündüğünüzde bu sonuca varmanız gerekiyor. Olması gereken de bu. Şimdi sohbetimizde bunlara da kısmen değineceğiz. Nasıl gidiyor tercihler? Bundan dolayı bir bekleme, frene basma, hani acaba uzar mı, kısalır mı? Böyle bir şey var mı?
Geçen hafta biraz oluştu hocam ama maalesef artık baktılar ki sonuçları bu ve buna doğru bir strateji belirledi arkadaşlarımız. Bizim okulumuza yaklaşık 12 bine yakın öğrenci ziyaret etti. 2000-2500'e yakında tercih yapıldı. Biz diyoruz ki yani işin sizin dedikleriniz de olabilir, olmayabilir.
Gayet tabii yani.
Biliyorsunuz son gün ÖSYM'de belli teknik hatalar olabilir. Yani sitesine kayıt girmeyle doğru oranda, tercih girmeyle doğru orantıda. Biz tercihinizi yapın. Herhangi bir şey olursa değiştirin diyoruz.
Değiştirirsiniz değil mi?
Elimizde en azından girdik giremedik tercih olarak yapamadık olmasın. Elimizde bir kağıdımız olsun. Ondan sonra değiştirmesi daha kolay. Biliyorsunuz geçen sene de son iki güne sıkıştı bazı şeyler.
Ondan sonra kilitlendi site, hiçbir şey olmadı değil mi?
İster istemez teknik problemler çıkıyor hocam.
Şimdi bu bir temenniydi ama şuna da hazırlıklı olmak gerekir, öyle değil mi? Şimdi diyelim ki hani düşmezse, düşmeyebilir de. Peki o zaman biz seneye mi gireceğiz yoksa başka şeyleri mi devreye sokmamız lazım? Evet. Ne dersiniz?
Bence içindeki duruma göre plan yapmak gerekiyor. Şu anki içindeki durum aldığı puan arkadaşlarımızın ve baraj 180.
Ya da 140. Bu bu kadar basit. Onun için seneye ya seneyi tercih edecek ya da 180'i geçemeyen arkadaşlarımız gelecekler. Bütün meslek yüksek okullarımızda daha ekonomik koşullarda 1 ve 2'yi okuyacaklar. 3 ve 4'ü lisans programına geçecekler. Hedefleri lisanslı okumak ise. Bu arkadaşlarımıza kesinlikle ve kesinlikle hem sene kaybını engelleyecek hem de daha ekonomik okumalarını sağlayacaklar hocam. Bu çok çok önemli. Biraz da ailelerin ekonomisine bakmaları gerekiyor.
Peki Levent Bey, sizde kaç tane program var şimdi 2 yıllıklarda?
Bizde 24 program var.
24 program. Hani bu genellemeyi söylemek çok doğru değil. Böyle bir garantiyi istemek ve vermek de çok doğru değil. Ama hocam bu bizim 24 tane bölüm arz talep dengesine göre oluşturulmuştur.
Kesinlikle.
Ve bu bölüme hani o alanda yeteneğini, ilgisini, sevgisi olan çocuk geldiği zaman ya öldür Allah iş bulamamazlık yapamaz. Bu çocuk bir yerlere kendi girer veya biz sokarız diyebilir misiniz?
Biz bunu tabii ki kişinin başarısıyla da doğru orantıda ama biz şunu garanti ediyoruz. Biz iş dünyasıyla tanıştırmayı garanti ediyoruz. Biz staj ve part-time işleri garanti ediyoruz. Neden? Zaten sistemimiz uygulamalı eğitim üstüne dayalı olduğu için mecburen işi işte öğrenmesini istiyoruz arkadaşlarımızın. Hep bu örneği veriyorum. Sizin yanınızda çalışan bir arkadaş var. Kişiliğini tanıyorsunuz, iş ahlakını biliyorsunuz, yapabilecekleri yetkinlikleri biliyorsunuz.
Ya içindeki kıvılcımı biliyorsunuz değil mi?
Evet ve heyecanı da varsa işe onu mu alırsınız yoksa bir CV geldi önünüze, bu CV'yi mi değerlendirirsiniz? Biz şansını arttıracak, iş hayatına atılımıyla ilgili şansını artıracak her şeyi yapıyoruz. Öncelikle geldiği yıl altyapılarını kurguluyoruz. İngilizce ve teknoloji altyapısı veriyoruz. Çünkü İngilizceyi öğrendikten sonra daha yüksek ücretle, hedef kaliteli yaşamak değil mi hocam? Hayatta herkesin hedefi kaliteli yaşamak.
Şimdi yüksek öğretimi de bunun için yapmıyor muyuz zaten değil mi?
%100. %100. Önce iyi bir İngilizce altyapısı veriyoruz ve burada sınıfta kalma yok. Diyoruz ki bakın, İngilizceyi kendiniz için öğreneceksiniz. Bu size ne kazandıracak? Çok basit bir örnek. KPSS ile devlete de girse arkadaşlarımız, özel sektörde de çalışsa ayda 1000 lira fark ediyor. 25 yılda 400 bin lira ek gelirleri olacak hocam.
Ya hocam şöyle düşünelim. Önlerinde Allah uzun ömür versin. 60-70 yıllık bir hayat var. Bunun da 40 yılı bu işle geçecek.
%100.
Şimdiki bu sıkıntılar, şimdiki bu gayretler, çalışmalar hep onun için.
Kesinlikle.
Siz de bunun için önemli bir aracısınız, araçsınız.
Evet. Biz şöyle diyoruz. Bizim hem üniversitemiz var hem meslek yüksekokulumuz var. Olur ha üniversiteye giremeyen adaylar için meslek yüksekokulu'nu öneriyoruz. Ve orada Buyurun hocam.
Olumsuz, <laughs> önemli bir nokta, aynı noktaya geleceğiz de. Şimdi olumsuz düşünelim ama kendi açımızdan değil.
Tabii.
Yani çocuklar, veliler öyle düşünüyor.
Tabii tabii.
Ya hocam 2 yıl daha girerse bu çocuk ne kaybeder ne kazanır?
Şimdi hiçbir şey kaybetmez. Çünkü şu durum 180'i geçemediği için iki şıkkı var. Ya 2 yıllık okuyacak ya yeniden hazırlanacak. Hocam ben yıllardan beri inceliyorum puanları. Kişisel de puanlarını inceliyorum. Yani 220 çeken bir çocuk 300 hiç çekememiş. Yani belli bir, çünkü bu başlangıçtan gelen bir altyapıdan geçiyor üniversite sınavındaki başarı. 220 çeken 250 çekti ama o puan, geçen seneki puan 270'e çıkabilir. Onun için şu anda diyorum ki ben elinize bir fırsat varsa fırsatları değerlendirin.
Kaybedeceği bir şey yok. O şekilde hiçbir şekilde adletmeyelim, değerlendirmeyelim.
%100. Kesinlikle. Sadece tabii ki.
Neler kazanacak peki?
Şimdi 1 ve 2'yi okudu. Bir kere süre kazandı, daha ekonomik okudu. Çünkü neden? Meslek yüksekokulu'nun ücretleriyle üniversitenin ücretleri neredeyse yarı yarıya. Hem de burslu kazandı, o zaman 4'te 1'e düşürdü. Çok basit bu hesaplar. Bir de hocam şuna dikkat etmeleri gerekiyor arkadaşların. Entegre olan okulları tercih etsinler. Diyelim ki bir lojistik okuyacak. 1 ve 2'de aynı dersler, 3 ve 4'te devamı var. Bakacak meslek yüksekokulu'ndaki ders programıyla müfredatını inceleyecek arkadaşlar. Üniversitedeki ders programı müfredatı aynı mı? Aynıysa zaten otomatik olarak 1 ve 2'yi meslek yüksekokulu'nda, 3 ve 4'ü üniversite tamamlayacak.
Şimdi çok önemli bir başka nokta daha var. Şimdi diyelim ki çocuk 4 yıllık lojistiği veya lojistik artı taşımacılık neyse türevler var ya, 4 yıllık lojistiği okudu.
Evet. Evet.
Tamam, oradaki üniversitelerde de staj var ama işte 30 günlük staj var. Taş çatlasın 45 günlük staj var. Genellikle bunlar bir öğrenci havasında gidiyorlar. Şimdi 2+2 okuduğu zaman bu çocuk, bu iki de %50 teori, %50 pratik
Hatta 30'a 70 hocam.
gibi. Zaten bu çocuk bu işin içinde bir yoğruluyor. Şimdi 2 yılda hani 4 yıllığına devam ettiği zaman mezun olduğunda işveren karşısına çıktığında hayat tecrübesi var, iş tecrübesi var, öğrencilik tecrübesi var. Komple eleman.
Şimdi bakın mesela yine bu örneği veriyorum. Hep gazetelerde iş arayan şirketler 2 yıl, 5 yıl deneyimli kişiler arıyor. Şimdi üniversiteyi bitirdi, ne yapacak? 5 yıl ne yapsın çocuk ya da 2 yıl?
Nerede?
Biz diyoruz ki okurken çalışmanın asıl faydası burada. Sen CV'ne 3 yıldan beri şurada çalıştım diyeceksin. Yeni iş arama şansını elde etmek için. O zaman bakıyor iyi bir İngilizcesi var. İyi bir branş eğitimi almış. 3 yıldan beri de çalışıyor. Şimdi işveren için de ballı börek hocam.
Bir şey daha var. CV'lerine ne olur hani bunu bir saygısızlık olarak addetmeyin ama CV'lerine işte bölüm başkanı profesör bilmem kim değil. Bölüm başkan yardımcısı doçent bilmem kim değil. Oraya bir işverenin ismi, bir genel müdürün ismi, bir şirketin ismi gibi.
%100. %100. %100. Şefinin ismini yazsın, o bile yeterli hocam. Şimdi biz kendi şirketlerimizde de diyoruz ki çok güzel, işte en iyi üniversitelerden mezun olmuş adaylar bize başvuruyor.
Ben hemen diyorum ki tabii ki eğitim çok önemli, ilim, irfan çok çok değerli. Buralarda hiçbir şeyimiz yok. Mutlaka staj yaptığı ya da bundan önce çalıştığı iş yerinden bilgi alın. Neden? İş ahlakını ve iş düzenini görmemiz gerekiyor. Neden? Biz aldık. 3 ayda mutlu olamadık. Bu sefer daha büyük problemler yaşıyoruz. Neden? Çalışırken aldık, işini kaybetti. Biz de adapte olamadı, daha büyük problemler. Halbuki ki biz iş background'unu da öğrenirsek kendimizi ona göre biliriz. Çocuğa da deriz ki ya da iş vereceğimiz kişiye deriz ki hocam bak burada bunları bunları başarılı yapmışsın. Daha başarılı yapman için sana bu sorumluluğu yüklüyoruz deriz.
Siz iş dünyasında çok bulundunuz ve orada artıyı eksiği çok yani sizin alt kademe bunu bir şey olarak değil de çok insanlarla çalıştınız. Oradaki sıkıntıları biliyorsunuz. <clears throat> Şimdi onlar için mi bu meslek yüksek okulu kuruldu? O sıkıntıları yaşamamak için mi?
Kesinlikle hocam. Çünkü neden? Ben IT ve telekom sektöründe çalıştığım için biz her sektöre hizmet verdik. Yani inşaatçılara da hizmet verdik, demir çelik sektöründe hizmet verdik. Onun için hangi sektörde neye ihtiyaç var onu biliyoruz. Bir de zaten programları açmadan evvel biz bu sektörlerle çözüm ortaklığı anlaşması yapıyoruz. Ben diyorum ki şirket sahibine direkt patronla konuşmak zorundayız. İşin gerçeği. Sonra profesyonel yöneticileri alıyoruz. Sen nasıl bir insan kaynağına ihtiyacın var? Müfredatı birlikte oluşturalım. Moda ile ilgili bir bölüm varsa şu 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 programları yaparsa ben stilist olarak benim iş yerimde çalışabilir dedirtiyoruz. Ona göre bütün akademik kadromuz ona göre müfredatı ayarlıyor hocam.
Aslında ben sizi şöyle değerlendiriyorum, hani ne derece doğru olacak ama hani beyin avcıları vardır. Hani o iş için gerekli olan beyinleri tespit ederler. Siz de iş dünyası için aslında gizli bir avcısınız. Yani çünkü birçok çözüm ortağıyla birlikte çalışıyorsunuz ve bunların üst düzey patronlarıyla siz birlikte çalışıyorsunuz ve sektörden de çok büyük deneyiminiz var. Şimdi elinizde de bu kadar çocuk var, eğitiyorsunuz. Bunları hem meslek yüksekokulu'nda daha sonra da üniversitede. Şimdi siz bunları tespit etmeyecek misiniz bu okuyan çocukları, öyle değil mi?
Tabii.
Ya da sizin arkadaşlarınız, patronlar, CEO'lar sizden çocuk istemeyecekler mi? Siz bu noktaları bilmiyor musunuz, öyle değil mi?
Tabii ki hocam, aynı zamanda biz insan kaynaklarıyla iç içeyiz. Bütün insan kaynakları şirketlerinde işte Türkiye'deki hem dijital platformlarda hem de normal sanal olmayan insan kaynakları şirketleriyle iç içeyiz. Bize her gün binlerce istek geliyor. Bizim insan kaynakları atölyemiz bunları değerlendiriyor, arkadaşlarımızı yönlendiriyor. Bizim şu anda okuyan, mezun olan herkes çalışıyor. Hiçbir şey yapamazsak okulumuzda çalıştırıyoruz. Neden? SSK'larını bir an önce başlatmamız lazım. Bir an önce sosyal tarafta garanti almamız lazım gençlere hocam.
Peki son sözümüz, tercihleri yaparken çok sık karşılaşıyoruz. Çocuk daha önce hiç öldür Allah düşünmüyor o bölüm. Sadece puan çıkmış. Hani bu iyi kötü babından söylemiyorum. Her bilim dalı değerlidir ve önemlidir.
Arkeoloji yahut da prehistorya ve Ön Asya arkeolojisi yahut da ne bileyim çağdaş Türk lehçeleri ve edebiyatları hiç aklının köşesinden geçmiyor. Sadece puan aklının köşesinden geçittiriyor şimdi. Ne dersiniz?
Şimdi puan için yani bir meslek seçecekse ve onu bir daha yapma şansı çok zor. Çünkü birazcık da hoşlanması ve yeteneğinin olması gerekiyor. Diyelim ki 4 yıllık arkeoloji puanı tutuyor.
Veya işte
Puanı tutuyor, istemiyor. Bu çok önemli. 2 yıllık da lojistliği tutuyor. O zaman bence ekonomik durumuna da bakmalı. Bir an önce 2 yıllık lojistliği tercihini yapmalı, iş hayatına girmeli.
seç bunu, sonra pişman olmazsın, sonra da dördünü oku, hem iş hem de akademik kariyer. Ayaklarınıza sağlık. Tekrar görüşmek ümidiyle.
İnşallah.
Evet, şimdi kısacık bir ara var, sonra tekrar birlikteyiz. Haberiniz olsun efendim.